Halk sözünü söyledi. Tek başına istikrar dedi. Tek başına iktidar ve istikrar demiş oldu. Dün de hiç vakit kaybedilmeden Başbakan'la bir araya geldiniz. Görevlendirmeyi yaptınız. Şimdi herkes merak ediyor. Kabinede bir değişiklik olur mu? Ya da nasıl bir kabine beklemeliyiz? Tabii ki bunu Başbakan şekillendirip sizin onayınıza sunacak. Nasıl bir kabine bekleyebiliriz? Siz nasıl bir kabine beklersiniz açıkçası?
Tabii şimdi burada Sayın Başbakan bir defa çalışmasını yürütecek. Yani kendine göre herhalde o da arkadaşlarıyla istişarelerini yapar. Tabii ondan sonra da bize kendi hazırlıklarını sunacaktır. Şimdi bu hazırlıkları sunduktan sonra da tabii bizler kendisiyle bazı şeyleri paylaşırız, paylaşmayız. Ama bu arkadaşların tabii kahir ekseriyeti tanıdığımız, bildiğimiz arkadaşlar. Burada bir cumhurbaşkanı olarak, cumhurun başı olarak benim de tabii tek derdim şudur. Yani geleceğe yönelik yani başarılı bir kabine oluşması. Çünkü bu başarılı kabinenin oluşmasında Cumhurbaşkanı, Başbakan ortak hareket etmesi, ortak bir çalışma, bir performans ortaya koyması ülkemin geleceği için önemli. Yani Cumhurbaşkanı başka telden çalarsa, Başbakan başka telden çalarsa o zaman biz bir netice alamayız. Bu bakımdan bizim yani özellikle yani buradaki senkronize olmamız çok çok önemli. Ve temennim odur ki şu anda kendileri bu çalışmalarını zaten yapacaklar. Bu çalışmalarını yaptıktan sonra zaten bugün kendileri de açıkladılar. Fazla uzatmadan kısa bir zaman içerisinde hemen süratle inşallah kabine listesi bize gelir. Biz de kabine listesi üzerinde hemen çalışmamızı yapar. Kendilerine hayırlı olsun deriz. Kaldı ki pazar günü 22'sinde Meclis Başkanlığı seçimi de var. Şu anda Meclis Başkanlığı için müracaatlar filan yapılıyor. Onun için de cumartesi gününe kadar zaten müracaatlar var. Pazar günü Meclis Başkanlığı seçimi de yapılmasıyla birlikte yeni başkan belli olmuş olacak. Yeni başkanın belli olmasıyla birlikte divan teşekkülü vesairesi. Ondan sonra da parlamento yasama organı olarak onların da devreye girişi hemen yürütmenin çalışmalarını da inşallah hızlandıracaktır.
Evet.